Bazı arkadaşlar gezmeye gittiği halde gezmeyi sevmiyorlar. Böyle bir sıkıntımız da var. Ay orası çok uzak. Ay oraya da mı gideceğiz tarzında tartışmalar yaşanabiliyor. Yola çıkacağınız insanı iyi seçin arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Bugün birazcık özel bir video çekeceğiz.
Ne özelliği var?
Ne hakkın? Ben de sana soracaktım. <laughs>
Ne özelliği var bu videonun?
Bugün evlilik yıl dönümümüze özel video çekeceğiz.
<laughs> İnsanlara ne peki bundan? Efendim.
Şimdi biz balayı fotoğraflarımıza bakacağız. Daha önce böyle hiç baştan sona hepsine bakmadık. Yani sırayla böyle.
Biz düğün videomuzu bile baştan sona izlemedik.
Evet. <laughs> Balayını biz nerede yaptık? Öncelikle bundan biraz bahsetmek ister misin?
Nerede yapmıştık ya? Neydi oranın adı?
Balayını Endonezya'da Bali'de yaptık. Bali adasında. Evet. Bu videoda hem fotoğraflarımıza bakacağız hem de Bali hakkında biraz böyle soru cevap gibi ilerleyeceğiz. Hem bilgi verici olacak. İnsanlar neden izler diye sordun ya. Bu yüzden izleyebilirler mesela. İlk olarak biz Gebze'de oturuyoruz. Gebze'den İstanbul'a geçtik. Bu arada otobüsler varmış direkt İstanbul Havalimanı'na giden. Biz bilmiyorduk.
250'ler evet.
Hayır, İstanbul Havalimanı'na giden aşkım.
Tamam.
İstanbul seyahatle gittik biz.
Ha pardon doğru. Evet doğru.
Ramazan'ın ilk yurt dışına çıkmasıydı bu.
Evet.
Bali. Ki Bali bunun için sence <laughs> biraz fazla mıydı?
Ya şimdi insanları suya sokarken direkt hani okyanusun ortasına atmıyorsun ya. Onun gibi düşünebiliriz aslında. Hani ilk önce böyle komşulardan birine gidebilirdik. Hani daha uzun olmayan bir yolculuk daha iyi olabilirdi. Çünkü bilmem kaç defa daha söylemişimdir. Bizim Bali'ye giderken ki uçak yolculuk rotamız şöyleydi. Uçuş süremiz buradan Çin Guangzhou'ya 11 saat gösteriyordu ama 11 saat sürmedi. 10 saat 50 dakikaya falan buradan Guangzhou'ya gittik.
Çok fark etmedi ama 10 dakika.
10 dakika 15 dakika, yalan söylemek istemiyorum buradan değerli 267 tane takipçimize.
263.
263 pardon.
Aa, 273.
Pardon, pardon.
73'üz.
Ve biz orada kaç saat rötar yaptık?
Rötar değil de bekleme süresi vardı. Yani transfer süresi vardı.
Evet, transfer.
Birinde 11 saat bekledik. Birinde de dönüşte de 5 saat bekledik. Toplamda aslında 15 saat uçuyorsunuz ama biz 1,5 günde gitmiş olduk.
Evet.
Totalde. Ve Ramazan böyle ya zaten ben de yorgundum. Hani düğün sonrasında biz 2 gün sonra direkt yani 16'sında düğündü, 18'inde biz yola çıktık. Ve 1,5 gün yollardaydık. Biraz zorluydu. Şimdi buralarda bizim beklemelerimiz. Bu arada biz Çin Güney Hava Yolları ile uçtuk.
Evet.
Çok da ucuza denk getirdik bileti.
Gidişimizde dönüşümüzde.
Eğer tüyo isteyen olursa yardımcı olurum. İki kişi 34'e aldık biz gidiş dönüş.
Evet, gidiş dönüş.
Yani mükemmel bir fiyat, size öyle söyleyeyim. Ve Çin Hava Yolları'nda şey vardı. Helal yemek seçeneği vardı.
İki kere bize yemek verdiler değil mi?
Giderken iki kere,
Evet, giderken iki kere.
şeye giderken de bir kere.
Evet.
Çin'den Endonezya'ya geçerken.
Yani 10 saat artı 5 saat ya, her 5 saatte bir yemek gibi düşünebilirsin. Peki sence Çin Hava Yolları transfer için nasıldı? Konforlu muydu? Bunu da soranlar olabiliyor.
Şimdi Çin'de her iki yaptığımız transferde de beklediğimiz alan aynıydı. Alan büyük, geniş ama dışarı çıkamıyorsunuz ya, bir de yani 10 saat az bir süre değil. 10 saat boyunca aynı yerde kalmak ya ben rahat etmedim ama Sena rahatsız olmadı.
Yani Ramazan olduğu için ben çok güzel uyudum. Tekli koltuklar vardı deriden böyle rahat. Ben oraya sığabildiğim için.
Aslında masaj koltuğu, masaj koltukları çalışmıyor.
Evet. Evet. Ben orada gayet güzel uyudum. Şöyle bir tüyo verebiliriz. Sıcak su sebilleri vardı, kaynar su sebilleri. Böyle hazır noodle'lar veya granül kahveler falan götürebilirsiniz yanınızda.
Çantanıza koyarsanız bunlardan faydalanabilirsiniz.
Evet. Bir de ben Çin aktarması ile ilgili bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii buyurun, buyurun.
Çin aktarması yaparken şöyle bir şeyi unutmamanız gerekiyor. İnternete bağlanamıyorsunuz. Yani internete bağlanıyorsunuz ama Google'a giremiyorsunuz, WhatsApp'a giremiyorsunuz. Herhangi bir uygulama açılmıyor. Google ve Play Store bazlı veya App Store bazlı. Çin'in kendi uygulamaları açılabiliyor. Biz annemlerle şöyle iletişim kurmak zorunda kaldık. <laughs> Kelimelik diye bir oyun var. Kelimelik oyunundaki sohbet bölümünden ben arkadaşıma mesaj attım. O annemlere ulaştı gibi bir mücadeleyle haber verdik. Hani biz iyiyiz, buraya geldik, merak etmeyin gibisinden. Hani giderseniz aklınızda olsun.
Zorluydu.
Peki biz neden Bali'yi seçtik?
Peki.
Çünkü Sena manifestlemişti benim balayı tatilim Bali'de olmalı diye.
Ya ben üniversitede staj yaparken böyle staj yaptığım yerde bir kız işte balayı için Bali'ye gidecekti. Ben de ilk böyle orada duymuştum Bali'yi, bir araştırayım falan. Çok böyle ilgimi çekmişti. Hoşuma gitmişti. O yüzden balayımı ben de Bali'de yapsam güzel olur diye düşünüyordum. Bu Ramazan'ı <laughs> ikna sürecim bir tık zorlayıcı olsa da
Aslında Sena beni ikna etmedi. Sena biletler aldı ve gidiyoruz dedi.
öyle olmadı arkadaşlar.
Öyle oldu.
Şimdi neden Bali sorusuna şöyle genel bir cevap vermek gerekirse eğer, doğası, kültürü ve insanların sıcaklığı bence görülmeye değer. Gerçekten çok güler yüzlüydü bütün insanlar. Bence bunlar gitmek için nedenler olarak sayılabilir. Özellikle çok farklı bir kültür, hiç deneyimlemediğimiz bir şey ve Müslüman bir ülke oluşu, Asya olmasına rağmen hani yemek konusunda da zorla, yani Müslüman bir ülke değil bu arada Bali. Yani Bali zaten ülke değil bu arada da.
Bali Müslüman değil. Evet.
Endonezya'nın bir çoğunluğu Müslüman. Bali'de bu daha azınlık da olsa yine de helal yemek bulma konusunda çok rahattık.
Evet, Bali'de
Bu da bir avantaj bence.
yani Sena'yı en büyük cezbeden tarafı şuydu. Kore Tarzı hani yemekleri, Kore'nin kültürünü seviyor Sena ve Kore'nin helal versiyonu da Endonezya aslında.
Evet.
Yani ramenleri, mamenleri, oranın kültürüne ait yiyip içebileceğiniz her şeyin helal sertifikalısı var Endonezya'da, Bali'de.
Her türlü şey var. Ve Endonezya'da çok dikkat ediyorlar ona. Yani buzdolabında bile helal sertifikalı olan buzdolapları vardı.
Evet.
Evet. Peki şöyle bir soru sorsam sana. Bali gerçekten gitmeye değer mi? O kadar yolu çektik. Güzel de masraf yaptık hani nispeten. Sence değer mi?
Türkiye'de yapabileceğimiz balayı tatilinden daha ucuza getirdik. Şimdi bizi zorlayacak olan şey neydi? Ben ilk defa yurt dışına çıkıyorum. Ben ilk defa yurt dışına çıktığım için kafamda çok fazla soru işareti var. Bir, hani konaklayacağımız yerleri bulabilecek miyiz? Hani orada yerimizi yönümüzü nasıl bulacağız? Benim daha önce bir tecrübem yoktu. Bu bende büyük soru işaretiydi. İnsanlarla anlaşıp anlaşamayacağımız bende çok büyük soru işaretiydi. Şimdi trafik kurallarını bile bilmediğim bir yere gidiyorsun aslında.
Tersten akıyor ve de <laughs> trafik.
Bali'de şu yok. Ulaşım için hadi şuradan şuraya gideyim de otobüs bekleyeyim, tren bekleyeyimlik bir seçenek yok.
Zaten toplu taşıma yoktu.
Toplu taşıma yok. Oranın kendi şeyi var, bir uygulaması var. Uygulamanın adını hatırlıyor musun?
<laughs> Gojek.
Gojek. Gojek'ten taksi çağırabiliyorsun.
Veya motor çağırabiliyorsunuz.
Ya da motor çağırabiliyorsunuz.
O şekilde ve ucuz ama yani çok da şey değil.
Ya da yol kenarlarında bekleyenler var taksi tarzı. Onlara da binebilirsiniz.
Ama onlar daha pahalı. Yani Gojek'ten kiralamak çok daha ucuz. Hem de şöyle bir avantajı var. Binmeden gideceğiniz yeri işaretleyip ne kadara gideceğinizi biliyorsunuz ve kazıklanma ihtimaliniz yok.
Bir de şu, elinizde çanta varsa çantalar için ayrıyetten bahşiş istiyorlar.
Evet.
Orada biraz da dili anlamıyormuş deyip salağa yatmanız lazım. <laughs> Yoksa adam çok ısrar ediyor hani bahşiş mahşiş tip mip bir şeyler söyleyip duruyor.
Evet. Bu arada Gojek uygulaması üzerinden sadece araba kiralama değil, işte yemek falan da alabiliyorsunuz. Market alışverişi. Yani bizdeki bu hazır ne deniyor onlara?
Uygulamalar gibi diyelim.
Aynen. Yemek siparişi, market siparişi de yapabiliyorsunuz. O yüzden bence kesin indirin yani eğer gitmeyi düşünüyorsanız.
Öyle bir niyetiniz varsa.
Biz nerede kaldık? Kalacağımız yeri nasıl seçtik? Sence kalacağımız yerler verdiğimiz paralara değiyor muydu?
Biz tatilimizi 3 şehir üstüne mi kurmuştuk? 3 şehir olarak mı düşünüyoruz?
Hayır, 3 şehir değil. İki bölgede aslında biz Seminyak ve Ubud bölgesinde kaldık. Ama Ubud bölgesinde iki tane otelde kaldık. Bir tanesi Ramazan'ın bana doğum günü hediyesiydi. 26 Kasım benim doğum günüm.
Evet. Bizim dönüşümüzde 28'ine denk geliyordu.
Evet, 28'inde de biz döndük zaten buraya.
Yani,
Şöyle oldu, biz ilk gittiğimizde böyle villa tarzı muhafazakar villalar var ya burada, o tarz bir yer kiraladık. Havuzumuz vardı kendimize ait.
evet.
Odamız vardı, mutfağımız vardı, oturma alanımız vardı. 3 gecesine biz 8.000 verdik yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani Türkiye'de gecelik fiyatını 8.000'e bence bulamayız şu anda.
Ya en son Sapanca'da kaldığımız şey düşün. Havuzu var dediği yani havuz değildi.
Havuz değil. İçine girip oturmalık. <laughs>
Yani çimmelik bir havuzu vardı ama bu bahsettiğimiz havuz fotoğraflarda da göreceksiniz. Yani iki kişi için ideal bir havuzu vardı. İki kişi için ideal bir sosyal alanı vardı. Yani bizim için gerçekten güzeldi ilk kaldığımız yer.
Evet. İkinci yeri biz daha böyle butik tarzı bir yer seçtik. Çünkü çok fazla vakit geçirmeyecektik. Hani ilk gittiğimizde biraz daha yorgun oluruz. Hani belki orada da vakit geçiririz kaldığımız yerde diye düşünerek öyle bir yer tutmuştuk. Diğerinde böyle daha butik tarzı sadece yemek yiyebileceğimiz bir alan vardı ki o da odanın dışındaydı zaten.
Balkonda.
Balkondaydı.
Bir yatak odası vardı.
Aynen.
Tek oda. Biz bu oteli seçmekteki nedenimiz biz orada konakladığımız gün itibariyle önceliğimiz konfor değildi.
Tek oda banyo.
Gezeceğimiz alanlara yakınlığı ve fiyat performanstı. Biz orada 3 gün kaldık diye hatırlıyorum. 3 gün için biz oraya 2100 lira civarı bir şey ödedik.
Evet. 2100 lira verdik.
Ve kahvaltı dahildi ama kahvaltısı biz gittiğimiz her yerde kahvaltı dahil şey yapmaya çalıştık.
İlk yerde de kahvaltı dahildi. Sabah 6'da başlıyordu yanılmıyorsam. Hani 6'dan itibaren istediğimiz saatte kahvaltıyı alabiliyorduk.
Evet.
Böyle Amerikan kahvaltısı tarzı şeyler var. Yine helal içerikli. Gayet bizim alışık olduğumuz aslında işte omlettir, sosistir, ekmek. O tarz da yiyebiliyoruz. İstersek Bali kahvaltısı tarzında nasi goreng, nori goreng öyle bir şey. Kızarmış pilav tarzı böyle Asya usulü şeyler de vardı. Veya kızarmış muzlar mesela. Bence gitmişken denenebilir.
Son otelimiz benim biraz da diğer otellerin ücretlerine kıyasla daha pahalı, daha lüks bir oteldi. Hani biraz da niyetim Sena'nın doğum gününde girecektik oraya. Sena'ya hadi bu da senin balayımızdaki sana sürprizim şeklinde olacaktı.
Oldu, olacaktı. Niye geçmiş zaman kullanıyorsun? Oldu.
Bilmiyorum, evet oldu yani.
Oraya gittik böyle. Zaten otel çok lüks falan. İşte bizi böyle içecekle karşıladılar. Boynumuza çiçek falan taktılar böyle. <laughs> Bir moda girdik biz de. Sonra girdik odaya, eşyaları falan yerleştirdik. Kapıya tok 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 vuruyorlar. Ne olduğunu böyle anlayamadık falan işte. Bir açtık kapıyı, benim doğum günüm için pastayla geldiler. Annemler böyle hediye yollamışlar orada. Meyve tabağı tarzında bir şey. Onları getirdiler falan böyle. Kaldı. <laughs> Yani güzel bir sürprizdi bence.
Değil mi?
Evet, hoştu yani.
Evet, hoştu. O kadar para verince demek ki. <laughs> Böyle otelin kendine ait havuzu vardı. İşte restoranları falan vardı. Akşamları böyle etkinlikler vardı. İşte masaj için kupon veriyorlardı size gibi gibi avantajları vardı. Ha, bir de kaldığımız otelin şöyle bir güzelliği vardı. Sabah son kaldığımız otelin.
Hangisi? Evet.
Sabah biz pirinç tarlasında yürüyüş yaptık. Kadın böyle rehber eşliğinde. Çok da bir olayı yok aslında ama o köyü, onların yerel böyle köylerine gittik. İşte pirinç tarlasını ziyaret ettik. Kimi denir artık, gezdik.
Yani küçük bir pirinç tarlası gösterdiler. İşte burası da pirinç tarlası gibisine, bu kadar yani.
Bu kadar. <laughs>
Sabah mesela saat 6'da güneş selamlama diye bir yoga etkinlikleri vardı.
Evet, ben yogaya katıldım.
Sena ilk kaldığımız gece ona katıldı. İşte otelin etkinlikleri olsun. Mesela akşam yemeğinde ya canlı müzik vardı ya da küçük bir tiyatro oyun tarzı bir şeyleri vardı. Her geceleri dolu doluydu.
Çay saati falan vardı bu arada. Kahvaltı artı çay saati vardı.
Evet,
Çay saatinde de tatlı tuzlu böyle yine ikramları vardı.
ikramları çok iyiydi.
Kahve çay ikramları vardı. O yönden de güzeldi yine diyebilirim.
Bu arada biz şöyle bir
Bir gezi stilimiz var. Gittiğimiz yerde tabii ki önceden böyle nerelere gitmek istiyorum. Ben genelde <laughs> belirliyorum gitmek istediğim yerlere. Kalacağımız yeri de oraya genellikle yürüme mesafesine veya işte araçla kısa bir sürede ulaşabileceğimiz yerler olarak seçiyoruz. Ama genel olarak bizim tarzımız çıkalım sokağa ve keşfedelim şeklinde oluyor. Yani gitmek istediğimiz yer bile varsa biz oraya gidene kadar aslında sokağa dolaşıyoruz, işte bir yere uğruyoruz, işte market nedir, şudur budur, böyle biraz daha kültürü tanımaya çalışarak ilerliyoruz.
Kavga ediyoruz.
Kavga ediyoruz. O da var. O olmazsa olmuyor arkadaşlar. Peki Bali'de ne yapılır? Biz ne yaptık Bali'de?
<laughs> Biz Bali'de çok güzel yürüdük.
Yani biz gittiğimiz her yerde yürümeyi seviyoruz zaten. Ya da mecbur mu kalıyoruz? Yo, seviyoruz ya.
Ya aslında biz konsepti onun üstüne ayarlıyoruz. Merkezi bir yerde ev tut. Merkezi yerden yürüyebildiğin her yere yürü. Bali'de yürümek dışında biz motor da kiraladık.
Ay evet, çok güzeldi.
İki kere kiraladık değil mi?
İki kere kiraladık. Çok güzel bir deneyimdi bence.
Para birimlerini hatırlamıyorum şu an ama
Rupi.
rupi miydi?
Evet. Endonez rupisi.
İşte 100 aslında onlar 100 diyor ama 3 sıfıra atıp şekilde konuşuyorlar. Aslında 100 bin rupiye biz bir günlük araç kiraladık, motor kiraladık. O motorla da çevre illerde gidip göreceğimiz yerlere gittik aslında.
İl mi oluyor, bölge mi oluyor acaba oralar?
Bölge aslında.
Evet.
Ne oldu?
Ya tapınaklar var, şelaleler var. İşte sörf yapabilirsiniz, dalabilirsiniz. Böyle su altı dalışı falan seviyorsanız eğer. Tabii Bali'ye gitmişken Bali masajı var.
Bize nasip olmadı. Biz göremedik.
Evet.
Ne oldu?
Anneciğim.
Ne oldu?
Bu şekilde yapabilirsiniz. Veya çok güzel uygulamalar var. Günübirlik böyle sizi alıp işte belki de kendi başınıza gitseniz çok böyle masraflı olacak veya zahmetli olacak yerlere günübirlik turlar düzenleniyor. Böyle 4-5 kişilik tek bir araçta yerel rehberler eşliğinde turlar oluyor. Biz bu cennet kapısı var meşhur. Oraya mesela turla gittik. İşte birkaç şelaleye gittik. Meşhur Bali kahvesini yine orada deneyimleme şansımız oldu. Bu şekilde de yaparsanız eğer bence gayet mantıklı bir hareket olur diye düşünüyorum. Bu arada Bali sahilleriyle ünlü ama yüzmek için değil bu sahiller. Bu sahiller sörf yapmak için çünkü okyanus kenarı aslında ve çok büyük dalgalar var.
Sörf.
Az daha bize yutuyordu hatta o dalgalar.
Evet, drone ile çekim yapmak istedim. Ben drone'u da daha ilk defa ya da ikinci defa kullanıyorum. Yani drone'a o kadar adapte oldum ki belli bir açıya koydum. Arkamızı okyanusa verecek şekilde kendimizi kayıta almak istedim. O ara ben o kadar drone'a odaklandım ki birden bir dalga geldi ve biz dizimize kadar suyun içine kaldık.
<laughs> Ramazan'ın yedek ayakkabısı yoktu.
Ve ben tek ayakkabıyla <laughs> gitmiştim.
Allah'tan sıcak memleket de. <laughs> Şıpıdık şıpıdık. Böyle sokakta yürürken her köşe başında neredeyse tapınaklar var.
Ne?
İşte yerlerde böyle geleneksel onlar tütsü yakıyorlar. Kötü ruhlar gitsin gibi işte bisküvi falan koyuyorlar böyle.
Ya bizim namaz vakitleri gibi onların da vakitleri var.
O tarz şeyler var. Evet, ritüelleri.
Dua edip kapının önüne tütsü yakıp ikram bırakıyorlar.
Evet. Sokakta dolaşırken böyle bütün sokak tütsü kokuyor ve kızartma kokuyor.
Aslında her köşede neredeyse tapınak var ve neredeyse her tapınağa girişte ücretli.
<laughs> Evet, öyle bir şu an ne alaka ama evet öyle bir şey.
Az önce bunu söyleyecektim, unuttum.
<laughs> He, pardon. Evet.
Her girdiğin yerde yani para ver diyorlar.
Güzel ticaret yapıyorlar. Her şeyi paraya bağlamışlar bu arada. Bazen giriyorsun bir yere, turistik bir yere para verip bilet alıp giriyorsun. Ben şurada fotoğraf çekinmek istiyorum diyorsun mesela. Ekstra para istiyorlar falan. Öyle şeyler de var.
Maalesef.
Bali'nin biraz gerçeklerinden <laughs> bahsedelim. Sonra biz arkadaşlar Seminyak'ta kalırken şeye gittik. Uluwatu Tapınağı'na gittik. Mükemmel bir yer bence. Çok güzel. Kesinlikle gitmenizi ben tavsiye ediyorum.
Tabii canım, maymun seviyorsanız
Ya nasıl biliyor musunuz? Böyle uçurum kenarında tepede bir tapınak var. Okyanus vuruyor. Dalgalar. Yani bence çok büyüleyiciydi. Maymunlar var ormanda. Ramazan çok seviyor maymunları.
eğer oraya giderseniz
<laughs> Gözlük, şapka sakın kullanmayın.
takmayın. Ve çantada aksesuarınız olmasın. Sırt çantasıyla geziyorsanız.
Evet. Çantanızı önünüze alın. Çünkü maymunlar alabiliyorlar. Birkaç tane turistin gördük öyle gözlüğünü falan çaldılar.
Ve öyle bir şeyle karşılaşırsanız sakın erkeklik yapmayın.
Komik de oluyor.
Ben bu gözlüğü, bu şapkayı geri alırım deyip gitmeyin yani.
Evet. Rüşvetle çalışıyorlar ama birkaç böyle kraker falan atarsanız geri verebilirler.
Geri vermiyor. Onu fırlatıyor, ona gidiyor.
<laughs> Evet. Biz şimdi heves ettik Hindistan cevizi. <laughs> Yaş Hindistan cevizi aldık. Nasıldı tadı?
Leş.
Bizim profil fotoğrafımızdaki fotoğraf burada hatta çekindik o fotoğrafı. Tek güzel yanı <laughs> o fotoğraftı.
Yani tek o fotoğraf yani. Ki o fotoğrafta benim sayemde biraz güzel görünüyor. Yoksa
Ben çirkin miyim? Ay, bu arada çok güzel meyveleri var. Özellikle salak meyvesi diye bir meyveleri var. Mükemmel. Bence kesin deneyin. Böyle dışı yılan derisi gibi. İçi de sarımsağa benziyor ama çok tatlı yani tatlı değil de tatlı ekşi bir tadı var. Çok güzel.
harikaydı.
Bize kahvaltıda full meyve getirdiler bu arada. Yani o Amerikan kahvaltısı artı meyve böyle mangolar, karpuzlar işte. Ejder meyvesi zaten fix. Çok güzel. Bu arada her yerde şu Bali çiçeği var ya, buraya koyarım. Şöyle elimin içine koyayım hatta. <laughs> Her yerde Bali çiçeği var böyle ağaçların tepesine falan ve çok güzel koku yayıyorlar. Böyle hediye olarak falan da onun tokası falan alınabilir eğer giderseniz. Ubud'da biz Ubud Sarayı'nı gezmiştik.
Evet.
Ubud Sarayı hala kraliyet ailesinin aslında içinde yaşadığı bir saraymış. Orası ücretsiz de girişi. Gayet de güzel böyle bahçesi işte süslemeleri olsun. Güzel bir ambiyansı vardı bence. Bir de Ubud'da biz şöyle bir şey yaptık. Yine benim doğum günü kutlamalarım başlığı altında. Ramazan bize bu yüzükleri yaptı.
Ha, hatırlamadım ne yaptık diye an.
<laughs> Birlikte bu yüzükleri yaptık Ramazan'la.
<laughs>
Bunlar gümüş atölyesinde böyle oradaki eğitmenler eşliğinde yapılan aslında yüzükler ama kolye falan da yapabilirsiniz.
Ya size belli bir gram gümüş veriyorlar.
Çeşitli böyle.
Önünüze de test koyuyorlar. Hani hangisini yapmak istersiniz diyor. Sen diyorsun ki ben şunu yapmak istiyorum. O model üstünden sizi yönlendiriyorlar aslında.
Evet.
Sizin için güzel birer hatıra, birer anı oluyor.
Bununla ilgili bir shorts videomuz vardı. Yine onu da şuraya ya da <laughs> buraya koyarız. Oradan da izleyebilirsiniz. Peki biz ne zaman gittik ve ne zaman gidilmeli aslında Bali'ye?
Biz Kasım'ın ortalarında gittik. Kasım'ın ortaları aslında tam yağış geçiş mevsimi ve yağış da şey değil hani böyle tropikal bir iklim olduğu için hani eften püften bir yağış değil, fırtınalı oluyor genelde.
Evet. Ama biz şanslıydık.
Çok şükür çok fazla şey gelmedi. O 9 gün içerisinde ya bir ya da 2 gün hava bozuktu.
Ve biz Allah'tan tedbirli de gitmiştik. Yağmurluk almıştık yanımıza ama çok da kullanmamız gerekmedi açıkçası.
Evet. İki kere kullandık o kadar.
Aynen. Yani gitmek istiyorsanız Nisan ya da Ekim aylarında giderseniz daha kuru sezon oluyor. Yağmura yakalanma olasılığınız da daha azalıyor diyebiliriz.
Ve pahalı olduğu dönem.
Evet, biraz daha fiyatlar da farklı oluyormuş duyduğumuza göre. Ubud'a giderseniz Maymun Ormanı diye bir şey var. Oraya gidebilirsiniz.
Adı Maymun Ormanı değil tabii ki.
Maymun Ormanı hayatım.
Maymun Ormanı mı?
Evet.
Ha, biz gitmedik değil mi oraya?
<laughs> Gitmedik. Ramazan çünkü maymunları görmek için para vermenin saçma olduğunu düşündüğü için gitmedik.
Evet. Evet.
Ama çok meşhur ve aslında herkesin, Bali'ye giden herkesin gittiği bir yer orası.
<laughs> Maymun demişken bizim maymun da koşuşturuyor.
Ya bir tapınağın içinde yeterince maymun gördük zaten ve pek hoş hayvanlar değil açıkçası.
Ya oranın olayı şeydi, hani maymunla selfie falan çektiriyorsun ama artık neyse görmedik. Siz görebilirsiniz eğer ilginizi çekiyorsa.
Oraya gittiğimizde yapabileceğimiz etkinliklere baktığımızda oranın meşhur aslında, yani nedir burada meşhur tiyatro gösterisi ya da halk gösterisi. Oranın da
Kecak dansı diye bir dans var.
Kecak Fire dansı var.
Ateş gösterisi.
Ya bir şey anlatıyor. Ateşleme ateşle hep beraber ne Rudun kızı diye bağırıyorlar böyle.
Ya oraya giderseniz kesinlikle pazarlık yapın. Pazarlık yapmadan hiçbir şey almayın yani. Hiçbir şey. 100'dan açıyorlar zaten kapıyı. Ama sonra o 20'ye bile düşüyor yani.
Tabii canım.
Evet. Biz motor kiraladığımız günlerden bir tanesinde de pirinç teraslarına gitmiştik. Orası nasıldı? Sence gidilip görülmesi gereken bir yer mi? Pirinç terasları gerçekten bence oranın böyle coğrafyasını çok daha yaşayabileceğiniz
Ya drone'la falan ben kayıt aldım orada. Ya görünüşü gerçekten muazzam.
muhteşem yani bence. Hele de böyle biz gittiğimizde hafiften yağmur çiselemişti. Yağmur da böyle hafiften havayı da temizliyor biliyorsunuz ki. Daha çok böyle bir toprak kokusu, oradaki o doğanın kokusu, bütün ambiyans değişiyor bir yandan. Bence çok güzeldi ya da biz çok güzel anına denk geldik. Kesinlikle görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Birçok pirinç terası var bu arada. Hani sadece bir tane değil. Yine gidip herhangi bir tanesini bence bir gidin, görün, gezin derim ben kendi açımdan. Biz şöyle bir şey aldık Bali'den. Şöyle burası ahşap, tahta. Bu da cam. Camı böyle eriterek yani ısıtarak tahtanın üzerine oturtuyorlar. Bu şekilde vazo işte farklı farklı çeşitleri vardı.
Tabii Legoları biz daha sonradan aldık.
Aslında hepsi evet, Legoları biz ekledik.
Legoları düşünmezseniz
Evet. Yani aslında böyle dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye haline geliyor.
teşekkür ederiz.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı kocam?
Ya Bali özelinde eklemek istediğim, hani gezebileceğiniz yerler böyle, yani sokağa çıktık yürüdük. Aa, burası ne kadar güzelmiş diyorsunuz. Hani şurası şöyleymiş ya, hadi şuradan şuraya gideceğiz, orada güzel yerler göreceğiz değil yani. Sokağa çıktık yürüdük, gerçekten her yer ayrı bir karmaşa, ayrı bir curcuna, ayrı bir hoş bir görüntüsü var. Bir avrosu bir albenisi olan bir ülke.
Gidip gezilmeli mi? Bence kesinlikle gidip gezilmeli. Hani şuraya da gittik keşke gitmeseydik dediğim bir yer olmadı. Gittiğimiz her yeri çok sevdik, çok beğendik. Tavsiye eder miyim? Ederim. Keşke daha yakın olsa, daha sık gidilebilecek bir yer olsa.
Ve bence imkanınız varsa biraz yani fazla zaman ayırın Bali'ye. Yani bir 20 gün olsa mesela doya doya her köşesini gezseniz. Farklı adaları da var yine Bali'ye yakın. Orada dalış yapılıyor, işte sörf yapılabiliyor. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Peki birinci evlilik yıl dönümümüz olacak. Söylemek istediğim bir şeyler var mı? Bir yıldır evliyiz artık.
Evet doğru. Bu videoyu
9 Kasım bizim evlilik yıl dönümümüz. Bu videoyu da 9 Kasım'da yüklemeyi planlıyorum.
ne çabuk geçti hiç anlamadım.
Kavgalar, dövüşler, küsmeler, barışmalar.
Yok be, çok çok kavga eden bir çift değiliz de.
Olsun, nazar değer, öyle şey yapalım. Çok kavga ediyoruz.
Her ilişkide bence bu şeyden geçmiştir. Yani ilişkinin oturması, ya sonuçta sevgililik gibi değil evlilik. Aynı evin içine giriyorsun. Aynı evin içine girdikten sonra farklı şeylerini fark ediyorsun. Kendinde bile fark ediyorsun bunu. Bence ilişkinin oturması için bir 6 ay, bir sene gerekiyor gerçekten. Buna tahammül etmek sizi bir aile yapıyor. Bir aile oluyorsunuz ondan sonra. Edemeyip zaten tam burada bırakalım dediğin zaman da aile olamıyorsun. İşte bu video yayınlandığı zaman inşallah biz birinci senemizi bitirmiş, gerçekten aile olma yolunda emin adımlarla devam ediyor olacağız.
<laughs> Umarım.
Bu kadar.
Peki efendim. Bir sene önceki Ramazan'a aferin dostum böyle devam et der misin?
Bu konuyu ben konuşmak istemiyorum. <laughs>